dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış dört. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış dört. Basit malzemelerle büyük sonuçlar yönerge. Aşağıdaki soruları her biri için verilen açıklamalardan yararlanarak cevaplayınız. bir. iki Öğrenci sıvı yüzeyinin özellikleri ile ilgili deney yapmak istiyor. Bunun için birinci öğrenci, bükülmüş ve temiz bir teli yanda verilen şekildeki gibi sarmal yayın ucuna asıyor. Tel parçasını suya değdirip ardından yavaşça çekiyor. İkinci öğrenci ise ince uçlu ve kuru bir boya fırçasını, benzer su kabının içine batırıp dışarı çıkarıyor. Öğrenciler yaptıkları deneylerin sonuçları için aşağıdaki açıklamaları yapıyor. Birinci öğrenci, teli suyun yüzeyinden ayırmaya çalışırken yay uzadı. İkinci öğrenci, fırçanın tüyleri su içindeyken kabarıktı, çıkardığımda toplu haldeydi. Yapılan deneyleri ve açıklamaları değerlendirdiğinizde bu durumu nasıl açıklayabilirsiniz? Cevap, birinci öğrencinin yaptığı deneyde teli su yüzeyinden ayırmaya çalışırken, yayın uzaması su yüzeyinin tel parçasına bir kuvvet uyguladığı anlamına gelir. Su yüzeyi büzülme eğiliminde olduğu için esnemeye karşı direnir. Bu sebeple tel suyun içine indirilip ardından yükseltildiğinde yüzey gerilimi nedeniyle yay uzar. İkinci öğrencinin yaptığı deneyde fırça tüylerinin suyun içinde kabarık, dışına çıkarıldığında toplu halde olması tüylerin büzülmesini ve bir araya gelmesini sağlayan bir etkinin olduğu anlamına gelir. Bu etki sıvıların yüzeylerindeki büzülme eğilimi olarak adlandırılan yüzey gerilimidir ve suyun yüzeyi fırçanın tüylerini büzer ve bir arada tutar. İkinci meraklı bir kişi, evdeki basit malzemelerden köpük balon suyu elde ediyor. Elindeki çubuk ile aşağıda verilen görseldeki gibi baloncuklar oluşturuyor. A. Meraklı kişi, çubuk üzerindeki baloncukların üflemeden dolayı uzamış durumda olduğunu biliyor, ancak çubuktan ayrılan balon suyu moleküllerinin dağılmadan hızla küresel bir şekil almasını açıklayamıyor. Bu kişi açıklayamadığı durumu size sorarsa, ona nasıl bir cevap verirsiniz? Cevap, bu kişiye çubuktan ayrılan balon suyu moleküllerini dağılmadan bir arada tutan ve elektriksel çekim kuvveti olan kohezyon kuvvetinden kaynaklanır. Baloncuğun küresel bir şekil almasını ise, sıvı yüzeyindeki büzülme eğiliminden ve yüzeyin baloncuğa en küçük yüzey alanına, küre, sahip olacak şekilde kuvvet uygulamasından yani yüzey geriliminden kaynaklanır, şeklinde açıklama yaparım. B. Aynı kişinin, baloncuğun üzerine kuru bir iğne koyduğumda üzerinde durabiliyor. Bunu nasıl açıklarsın, sorusuna nasıl bir cevap verirsiniz? Açıklayınız. Cevap, bu kişiye baloncuk yüzeyi iğnenin ağırlığına uyum sağlayarak bükülür, iğne yüzeyi çok az aşağı iterek batmadan yüzeyde durabilir, şeklinde açıklama yaparım.
Diğer bir ifadeyle sıvının yüzeyinin alanca küçülme ve bu nedenle gergin esnek bir zar gibi davranma eğiliminde olduğunu belirtirim. dokuzuncu Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.